Öyle bir evlada sahip olmak dünyanın malından daha değerli benim için. Onun tırnağı benim için dünyanın her şeyine bedel. Asla kabul etmiyorum. Asla etmiyorum. Etmeyeceğim de. İstedikleri kadar yapsınlar, yapışmaz. Yani güneş balçıkla sıvanmaz. Benim çocuğum o kadar düzgün bir çocuk. Benim oğlum yürüyen bir beyin. Ee, kim ne derse desin, yok bilmem ne yapmış, bilmem ne yapmış, asla kabul etmiyorum. Gelsinler görsünler, önüne istedikleri soruyu koysunlar. Çözemiyorsa o zaman suçlasınlar. Dayatma, sadece dayatmayla karşı karşıyayız. Vallahi akrabalarım kendini hiç üzmediler. Hiç umursamadılar. Niye yalan söyleyeyim? Hiç yalan söylemeyeceğim. Hiçbir tanesi de kendini üzmedi. Bana gelmeyen yılan bin yaşasın dedi. E, hayatımda çok çöp varmış. Çöp. O çöplerden arındım. Gereksiz insanlarla muhatapmışım. Onlardan arındım. Çocuk arabaların ortasında çocuğun mendillerinin hepsini aldı. Dedi ki kardeşim seni araba çarpar burada, git evine. Yani benim çocuğum Suriyeli'ye kıyamazken kendi vatanına ihanet mi edecekti? Üstüne basa basa emzirtmiyorum deyince eşim de dedi ki sen dedi Allah mısın? Allah'ın verdiği sütü emzirtmeyeceksin. O zaman benim kıyametim koptu gerçekten. Oğlum Sincan T tipi cezaevinde. Valla on beş Temmuz belası yüzünden o gün neler yaptılar, ne kurguladılar, tasarladılar bilmiyorum ama içine çekildiğimiz ım, gereksiz yere zaman kaybı, tertemiz çocukların harcandığı bir günden dolayı orada yatıyor. Valla o kadar suç atfediyorlar ki hangi birini sayayım? Bilmem neyi yıkmak, bilmem neyi kurmak, bilmem neyi tezgahlamak. Yani onlar okurken ben gerçekten yani bir anne olarak kaldıramıyorum ya. Kaldıramıyorum. Sindiremiyorum yani. Öyle şeyler bize o kadar uzak ki. Kabul etmiyorum. Asla etmiyorum. Benim oğlum çok düzgün bir çocuk. Yani arkadaşları da öyle. Hiç kesinlikle oğlumu ayıramam onlardan. Yani kabul etmiyorum. Kim şey yapıyorsa o suçu onlara iade ediyorum. Vallahi en başta e, akademide biz e, zorluk çektiğini düşünüyorum. Orada bayağı bir şeyler yaptılar, onu düşünüyorum. Çünkü ben e, oğlumun bir aşağı devrelerini gördüm, çıkışlarını, otobüse bindirildiklerini gördüm. Hepsinin ellerinde kelepçe vardı. Eller yüzleri hep e, sakalları çıkmıştı çocukların, başlarını tutamıyorlardı, onu gördüm. Ve ben orada bağıra bağıra ağladım. Sonra dayanamayıp işte eve götürdü eşim beni. Ertesi günü e, hatta aynı gün akşamı avukatımız aradı. İşte çocuğunuzun sorgusunu aldık, haberiniz olsun diye. Ben hemen avukata sordum işte çocuklara yemek veriliyor mu diye. Çünkü ben onların aç bırakıldığını düşünmüştüm. Çocuklar gerçekten başlarını böyle tutamıyorlardı. Yani o, o yapılı çocuklar başlarını böyle tutamıyorlardı. O da dedi ki maalesef verilmemiş. Yani bir gün şey verdilerse, su, meyve suyu verdilerse ikinci günü bisküvi vermişler ve susuz bırakmışlar çocukları. Gece hortumla ıslatmışlar, gündüz e, lamba tutmuşlar, gündüz su vermeyerek güneşin altında tutarak çocukları bayağı bir yormuşlar. Yani bir on gün, on iki, dokuz on gün falan o civarda tutuldular orada. Bayağı bir sıkıntı çektiklerini düşünüyorum yani. Benim oğlum anlatmaz ama ben gördüğüm görüntülerden her şeyin farkına vardım. Oraya niye götürüldüler bilmiyorum. Herhalde bilmiyorum da yani eziyet edilmek için götürüldüler. Ben oraya şöyle gittim. Biz her yere baktık eşimle. Sorduk telefonla. Hiçbir yerden öğrenemeyince arkadaşının birinden duymuş işte spor e, e, polis akademisinde olabilir diye. Oraya gittik. Oraya vardığımız zaman polis bana dedi ki sen dün de geldin buraya dedi. Gitmezsen sana bilmem ne yaparım. Silahını bana doğrulttu. Ben de dedim ki ben sizi burayı ilk defa geliyorum, ne ikinci günü. Birisiyle benzettiniz herhalde filan dedim. Ondan sonra orada ben inatlaştım, gitmeyince içeriden öğrenip bana söyledi buradaymış diye. O, o zaman öğrenip onun karşısındaki parkta ben dokuz gün on gün bekleyerek işte bir on kilo verdiğimi hatırlıyorum. Ki ben oradan gelen bir polisin birisine işte eşim sormuş. Demiş ki çocuklara şey veriliyor mu yemek? Çok merak ediyordum çünkü. Sıcağın altında tutulduğunu söylüyorlardı herkes. Eşime sordum, sordurdum işte. O da polis de şey diye alay etmiş. Demiş ekmek arası köfte veriyoruz, klimalı yerde tutuyoruz. Eşim de yani temiz bir insan olduğu için gerçek zannetmiş. Geldi Fatma dedi sen merak etme çocuklar iyilermiş, şöyle şöyle yapılıyormuş. Onun tam tersini düşün dedim. Yani bir sürü iç çamaşırı almıştı arkadaşlarının birisi çocuklar giysin diye. Onun hiçbirisini vermemişler.
Çocuklara sorduğunuzda yani kemerleri çıkık, ayakkabı bağları çıkık. Şeyi Sincan'da ben onu ilk gün ben eşim götürmedi. Çünkü ben hemen şey yapıyordum. Tepki veriyordum yani, dayanamıyorum. Çünkü çocuğumun nasıl bir çocuk olduğunu bildiğim için. Sincan'dan eşime dedim ki Caner'i adliyeden eğer görürsen ne olur WhatsApp'tan çek bana at görüntülerini dedim. Sonra aşağıdan eşim bağırıyor. Caner, Caner oğlum cama gel de annen görüntü istiyor. Bir verelim hani çekelim diye. Çocuk geldiğinde simsiyahtı. Hani zenciler olur ya. Zenciler gibi simsiyah ve elleriyle şöyle pantolonunu tutuyordu. O zaman kayınvalidesi, baldızı, eşi, ben e, çok ağladık. Yani ilk gördüğümde çocuğumu işte o zaman ben gerçekten çok kötü hissettim yani. Bunu hak edecek hiçbir şey yapmamıştı benim oğlum. Seve seve işini, okulunu, vatanını, arkadaşlarını, ülkesini bir yere getireceğini düşünüyordu. Böyle gidip kendine kumpas kurulacağını düşünmüyordu benim çocuğum. Asla kabul etmiyorum. Asla etmiyorum. Etmeyeceğim de. İstedikleri kadar yapsınlar, yapışmaz. Yani güneş balçıkla sıvanmaz. Benim çocuğum o kadar düzgün bir çocuk. Bunu kendileri de benden iyi biliyorlar. Kabul etmiyorum yani. Onların e, atfettiği suçu, suçu asla kabul etmiyorum. O kadar. Benim oğlum, benim oğlum yani <laughs> anlatılmaz yaşanır. O, o yani kurban olduğum Allah öyle şeyler vermiş ki azim yani bilmiyorum azim çok fazla. Sporunu, sivil havacılık okuyor bir taraftan. Kendini sürekli dil olarak geliştiriyor. Yani hiç bana diyor ki anneciğim ben vakit bulamıyorum. Oğlum dedim görüşe gittiğinde, gittiğimde ben, oğlum dedim güldüm, sen mi vakit bulamıyorsun? Yani sürekli gece gündüz yatıyorsun burada hapis ortamında. E, dedi böyle şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, vakit bulamıyorum. Yani o zaten öyle bir çocuktu. Benim oğlum yürüyen bir beyin. Yani e, kim ne derse desin, yok bilmem ne yapmış, bilmem ne yapmış, asla kabul etmiyorum. Gelsinler, görsünler, önüne istedikleri soruyu koysunlar. Çözemiyorsa o zaman suçlasınlar. E, karşılaştığı sorunların hiçbirini anlatmaz. Anlatmadı da ben sorarım. Oğlum şöyle yaptılar mı, böyle yaptılar mı derim. Anne işine bak sen der. Niye böyle şeylere kafanı takıyorsun der. Yani Hiçbir şey anlatmadı şimdiye kadar. Ama ben şuna tepki gösterdim. İçeride görüşe getirdiklerinde, e, salona görüşe getirdiklerinde dışarıya hemen diziyorlar. Onu ben çok zoruma gitti. Yani bu, bu çocuk azılı şey mi? Tespit edildi mi? Yani keşke, keşke şunu istiyorum. Bakın şunu istiyorum ben. Benim çocuğumu ve arkadaşlarını çıkarsınlar canlı televizyon yayınında, bütün halkın karşısında bunu istiyor, dilekçeyle veriyorlar. Sürekli dile getiriyorlar. Keşke bunu yapsalar da insanların gözü şöyle bir dolu dolu bir savunma görse, dolu dolu bir insan görse. Keşke, ben bunu çok isterim. Yani en çok istediğim şey budur benim. Benim çocuğumu ortaya çıkarsalar da konuştursalar. Keşke savundursalar kendini. Ama tek taraflı suçlama, karşıdan savunma yok. Böyle bir şey olabilir mi? Kabul etmiyorum asla. Etmeyeceğim de. Yani dayatma, sadece dayatmayla karşı karşıyayız. Vallahi akrabalarım kendini hiç üzmediler. Hiç umursamadılar. Niye yalan söyleyeyim? Hiç yalan söylemeyeceğim. Hiçbir tanesi de kendini üzmedi. Bana gelmeyen yılan bin yaşasın dedi. Çok güzel, keyfinde yaşadılar. Ben de hiç kimseye tenezzül etmedim. Çok şükür yani kendi yağımızla kavruluyoruz. Etmem de ben öyle hani yok şöyleyim böyleyim demeyi, sızlanmayı da sevmiyorum. Yani aslan gibi çocuğum var benim. Yani ne derler, gerçeklerin ortaya çıkma gibi, gibi bir huyu var. Eğer geç çıkacak, bunu biliyorum. O günü de sabırsızlıkla bekliyorum. Akrabalarım da kendi ettiğinden utansın diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Öyle bir evlada sahip olmak dünyanın malından daha değerli benim için. Onun tırnağı benim için dünyanın her şeyine bedel. O kadar yani gene maşallah diyeyim, yani ona nazar değmesin. Yani benim çocuğum kapasiteli, arkadaşlar da ondan kalır tarafı yok ama hani ben kendi çocuğum bildiğim için söyleyeyim. Öyle bir çocuğa sahip olduğum için dünyanın en zengin insanıyım diye düşünüyorum açıkçası. Bunu da yani bu kadar mütevazi de olmak istemiyorum yani. E, Hayatımda çok çöp varmış. Çöp. O çöplerden arındım. Gereksiz insanlarla muhatapmışım. Onlardan arındım. Şimdi o kadar bilinçli, akıllı insanlar oldu ki çevremde. O beni çok mutlu ediyor. Diyorum ki gereksiz çöplerle niye uğraşıyorsun Fatma? Al sana akıllı insan. Yani bu beni çok mutlu ediyor gerçekten. Oğlum çok iyimser bir çocuktu, iyiliksever bir çocuktu. Onun e, yani gel, gelip geleceği yerlerde çok insan fayda görecekti. Onlardan yani insanlar mahrum kaldılar.
Öyle düşünüyorum. Çünkü bir gün bir gün böyle bir olay oldu. İşte gidiyoruz, arabasındayız. Eşi, ben, kardeşleri. Suriyelinin bir tanesi kağıt mendil satıyor. Çocuk arabaların ortasında. Çocuğun mendillerini hepsini aldı. Dedi ki kardeşim seni araba çarpar burada, git evine. Yani benim çocuğum Suriyeli'ye kıyamazken kendi vatanına ihanet mi edecekti? Onun için yani benim çocuğumun hayallerini çaldılar şimdilik. Bilmiyorum, Allah belki daha belki daha büyük imkanlar sunacak. Onun için böyle bir şeyle karşılaştırdı. Bilmiyorum. Onu gelecekte göreceğiz inşallah. Yani ben torunum, e, torunum babasız büyüdü. Beş buçuk aylıktı. Şimdi altı yaşına geçti. Bu bana çok dokundu. Eşi gençti. Bu bana çok dokundu. Yani eşinden çocuğundan ayrı kalması e, her gittiğimde yani her gittiğimde bu beni çok etkiledi. Yani e, gelinimi oğlumun görüşüne gittiğimizde gelinimi orada e, şey yaptılar. E, bildiri gönderdik, gelmedi, gelmedin diye Segbis'ten e, şey düşmüş, arama düşmüş. İşte orada gelinimi tutuklamaya çalıştılar. Tabii ben şaşırdım. Yani bu gelin, bu çocuk bir, bir yıl önce e, şey almış, izin almış, doğum yapmış. sekiz ay önce izin aldı, doğum yaptı. Biz bir buçuk senedir evde. E, bu çocuğun ne alakası var şimdi tutukluyorsunuz diye ben orada e, çok şey yaptım, tepki gösterdim. Çocuk beş buçuk aylık o dönemde. Sonra e, Sincan Fatih Karakolu'na götürdüler gelinimi. Orada bir buçuk gün e, gece işte bir gece bir de sabaha kadar üçe kadar falan kaldı gelinim. Çocuk elimizde, yani alıp çocuğu evi, evine götür falan dediler. Ben de dedim çocuğun başına bir şey gelirse sorumlusu sizsiniz. Neyse işte ertesi gün üçte e, şeye götürdüler, emniyet müdürlüğüne götürdüler. Sonra işte sabah akşam emzirme şeyi aldık biz, izni aldık. Emzirelim diye şeye götürdük, emniyet müdürlüğüne, ama akşam saat kaçtı bilmiyorum, karanlıktı biraz. Orada işte çocuğu içeriye vermek için bir bayan polis mi artık bilmiyorum, içeriden birisini gönderdiler. Ben e, bayan polise dedim ki şu battaniyeyi de dedim gelinime verir misiniz? Çünkü karakol çok soğuktu o gün. Bacaklarımız, ben de üşüdüm. Üşür dedim. Burası otel mi dedi. Emzirtmiyorum çocuğu dedi. Sonra eşim de dedi ki işte ısrar etti. Olmaz, duramaz çocuk falan.
Ee, üstüne basa basa emzirtmiyorum deyince eşim de dedi ki sen dedi Allah mısın? Allah'ın verdiği sütü emzirtmeyeceksin. Ondan sonra öbür diğer polislerin hepsi birden hadi FETÖ'cüler diye üstümüze tüfek, ellerindekine ne deniyor bilmiyorum. Onları doğrulttular. Ucuyla bizi böyle ittiriyorlar. Hadi FETÖ'cü, hadi, hadi, hadi. Sonra kaldırıma çıkınca ben dedim bura kamuya ait bir alan, gitmiyorum. Orada işte bayağı bir eşimle yaka paça tutuşmaya başladılar. Ondan sonra biz, ben e, sinir krizini geçirdim tabii. Saat on ikilere kadar çocuğu battaniyeye koyup kaldırımın üstünde sallıyoruz. Çocuk ağlıyor, açlıktan geri uyuyor. Yani o gün diyorum ya, yani ben daha önce de çok ümitlerim kırılmıştı ama o gün gerçekten yani çok çok kötüydü, hiç unutamıyorum. Unut, unutacağımı da zannetmiyorum yani. O kadar çok kötüydü o gün. Ee, otobüs durağında yazı vardı. Ee, yazmışlar. Bilmem saat kaçtan sonra, hatırlamadığım için öyle söylüyorum. Saat kaçtan sonra otobüs kaldırılmayacaktır. Yani normalde biz saat dokuz buçuk on gibi binip evimize gidebiliyorduk. Yani birkaç kere çocuk doğduktan sonra öyle gitmiştik. O gün öyle yazıyordu otobüste. Peki belediye, belediyenin nereden o zaman darbe bilmiyorsa darbeyi o yazıyı astı belediye oraya? Benim kafamda soru işareti bunlar. Sonra biz tabii darbe olduğunu biz bilmiyoruz. Ama demek ki bir şey, yani bilmiyoruz ki biz vatandaşız yani. Demek ki bir şey olmuş dedik. Gittik parkta e, çocuklar oynadı. Kızlarım, benim kızımla e, Dünürümün kızı oynadı. Biz de orada sohbet ettik. Sonra eve döndük. E, eve geldik. Gelinim televizyon izliyordu işte C N N. Açmış işte köprüye iki araba yan yana gelmiş. Bir şeyler oluyor anne falan dedi. Ne oluyor falan, hiç aklımızda darbe bilmem ne, asker oraya durmuş, biz onu izliyoruz. Onu izlerken televizyon e, elektrikler kesildi. Elektrikler kesilince işte e, saat kaça kadar durduk orada biz. Oğlan gelmeyince ben çok endişelendim tabii. E, ben şey yapıyorum. Ya Caner niye gelmedi? Caner niye gelmedi? Oraya üstte e, Nizamiye'nin orada bir sürü sesler çıkmaya başladı. Kazandan toplanmış insanlar. Ben e, endişelenince Dünürüm bana şey dedi. Fatma Hanım dedi, bura askeri üs dedi. Caner'e ne olabilir ki dedi. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz yani askeri üs diye kendimiz güvende hissetmeye Düş, hissetmeyi düşünüyoruz. Öyle bir şey aklımızın ucundan bile geçmiyor. Yani öyle bir şey olsa yavrum demez mi bana anne burası tehlikeli siz bizim eve gidin veya başka şehre gidin demez mi? Eğer bilse çocuk bizi orada tutar mı? Saat kaça kadar biz or- ben orada çocuğuma endişesini taşıdım. E, Dünürüm gayet rahattı çünkü şey diyordu. Ya ne olacak burası askeri üs falan <laughs> diyordu kadıncağız. Aklına gelmiyor ki, yani benim de gelmedi ama benim oğlum yok diye ben ulaşılmıyor diye endişeleniyordum. Biz böyle sabaha kadar orada durduk ama tabii o arada helikopterler, sesler duyuyorduk. Yani helikopterler gidip geliyordu, böyle üstte uğultu sesi vardı. E, Nizamiye'de toplanan insanların sesleri ve sabahleyin saat sekiz miydi, sekiz çeyrek miydi bilmiyorum. Yavrum geldi. Geldi ve biz ona hep sarıldık, hep birden kapıda koşuştuk ve sarıldık. İşte e, nerede kaldın merak ettik dedik. Ona, o da şey dedi, ya çok saçmaladılar dedi. Ben dedi ne biliyorsam onu anlatırım. Yani çok saçmaladılar, ne yaptılar bilmiyorum dedi yavrum. Ne yaptılar bilmiyorum, çok saçmaladılar dedi. Ondan sonra gitti kayınpederiyle birlikte kantinden alışveriş yaptı ya. Bu kadar olur mu? Yani sen Allah korusun o kötü şeyin adını anmak istemiyorum. Sen öyle bir şeye katılacaksın ve gideceksin kantinden yumurta alacaksın. Evde birkaç gün sabaha doğru suyumuzu kestiler. Birkaç gün idare ederiz ya su toplamış gelmiş. Düşünebiliyor musunuz? sekiz on tane su almış gelmiş. Sular gelene kadar diyor çocuk ya. Bu kadar <laughs> saflık olur mu? Bir sürü su almış gelmiş ve oturduk biz orada çok rahat bir kahvaltı yaptık gerçekten. Yani Caner'e kavuştuğun, kavuştuğun sevincini yaşıyoruz. Darbe değil. Yani biz darbeyi aklımızın ucundan geçirmiyoruz. Çocuk da diyor ki ne yaptıklarını bile bilmedim. Yani anlamadım dedi. Sonra sabahleyin gelin çıktı. Ağacın altına bir asker, bir tane adam komutan. Kim bilmiyorum. Ağacın altında bekleşiyorlardı. Çıktı gelin. Komutanım dedi, Caner yok, Caner gelmedi dedi. Haber alamıyoruz dedi. Daha o zaman sekizden önce, erken saatte. Adam da gelir gelir dedi. Kimdi bilmiyorum. Ondan sonra işte sonra işte Caner bize dedi ki anne dedi hepiniz su, sular kesik, elektrikler kesik dedi. Ben yatıp dinleneceğim, hepiniz bize gidin dedi ya. Çocuk dinlenecek evde. Düşünebiliyor musunuz? O hengamenin içinde biz bilmiyoruz dışarıda ne hal var. Aşağı girişte kıyamet kopmuş. Oralara tanklar doldurmuşlar. Bir sürü polisler kayna, kaynaşıyor. Çocuk diyor ki ben yatıp dinleneceğim, sabaha kadar uykusuz kaldım diyor. Hatta işte bir ara bir bu omuzu ağrıdığı için bir ara şey sinema değil de tiyatro salonu mu olurmuş askeriyede. Öyle bir yerde yattım biraz dinlendim dedi çocuk. Düşün yani kapılara bunları çocukları nöbetçi koymuşlar ifadesinde bunlar. E, kapılara Üste, üste terör saldırısı var. Komutanları korumaya alıyoruz demişler. O çocukların hepsini dışarılara, tabii haberler olsa belki karşı çıkacaklar diye düşündüler belki de, ben öyle kendi yorumum. Ondan sonra çocukları yaklaştırmamışlar. Hatta benim oğlum, ne yapıyorsunuz satlar maklar, hiç görmediğimiz satlar maklar vardı üstte. Ne yapıyorsunuz? Onlar bizim uçaklarımız, niye ateş ediyorsunuz ya, onlara tepki göstermiş benim yavrum. Arkadaşlarından eden oldum bilmiyorum. Ben çocuğumun söylediğini söylüyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu çocuk darbeci mi şimdi? Yani tepki gösterdiği için. Yani böyle şeyler yaşadık. Biz e, bütün aile eve geldik, kendimiz eve. Caner evinde kaldı. Ondan sonra işte ben tabii dışarıyı görünce korkmaya başladım. Çocuğuma bir şey yaparlar diye. O zaman çok kötü hissettim işte. O zaman benim kıyametim koptu gerçekten. Dışarıyı görünce e, bir şeyler olduğunu, çünkü biz sabaha kadar ne televizyon izleyebildik ne de elektriğimiz, suyumuz vardı. Ondan dolayı dışarıdaki kopan kıyametten haberimiz yoktu. İşte haftada bir kapalı görüş, ayda bir açık gö- görüş şeklinde. E, giderken metro ile gidiyoruz, otobüsle e, aktarma yapıyoruz. Oradan cezaevi servislerine biniyoruz. Rezillik, başka hiçbir şey demiyorum. Yani ben ben oğlum oraya girene kadar cezaevlerinin bu kadar rezillik olduğunu da bilmiyordum. Pislik olduğunu da bilmiyordum. Tuvaletlere girilmiyor, resmen iğrenç. Yani arabalar desen en eskimiş arabaları oraya koymuşlar. Belki bilmiyorum, yani bizim oralara girip de bunları da görmemiz, şahit olmamız belki de iyi oldu şimdiye kadar yatan insanlar için. İşlemden geçene kadar bir sürü vakit geçiyor. Kapıda kuyrukta bekletiyorlar. Ondan sonra içeriye giriyoruz. beş dakikası neredeyse geçmiş oluyor, belki üç dört dakikası geçmiş oluyor. yirmi dokuz dakika, otuz dakika görüş yaparak hemen hadi hadi bitti diye çıkartıyorlar. Neden bu bir, bir saat olmuyor? Yani neden otuz beş otuz, otuz dokuz dakikayla sınırlı kalıyor? Bu o kadar sıkıntı çekerek biz koştura koştura gidiyoruz ve otuz dakikayla sınırlı bırakıyorlar. Yani bunun bir saate çıkarılmasını istiyorum. Çok güzel yerlere gelip çok insanın ondan e, fayda görmesiydi onun hayalleri, ama o hayallerini de gerçekten ben söyleyeyim çaldılar. Adaletsizliğe son versinler. Gerçekten yeter yani. İnsanın da bir sınırı var. O sınırı kimse de aşmasın. E, çekilebilecek kadar çekilir her şey. Ondan sonrasını zorlamasınlar. Yani zor gerçekten. E, kendi başlarına dönebilir bu zulüm. Yeter. Bu kadar gerçekten yeter bence.